Arkadaşlar, gayrimenkul tanıtımlarına devam ediyoruz. Bugün Atakum Yenimahalle'deyim. Cağaloğlu Caddesi'ne 4. bina konumunda. Karşınızda gördüğünüz 6 katlı binanın 3. katında 3+1 150 metrekare ebeveyn banyolu iskanı alınmış 01 dairenin tanıtımını yapıyorum. Arkadaşlar, binamızın bulunduğu sokak. Bakın şöyle yakınlaştırarak gösteriyorum. Şu aracın geçtiği yer Cağaloğlu Caddesi. Cağaloğlu Caddesi'ne 4. bina konumunda. Altında kreşimiz var. Bakın şu 6 katlı binanın 3. Katında dairemiz. Binanın altındaki kreşimiz, aynı zamanda açık otoparka geçiyoruz. Farklı bir cepheden tekrar daireyi gösteriyorum. Şimdi girişine kadar gidiyoruz. Binamızın girişi. Yine burada girişte geniş bir holümüz var. Apartmanımızın girişi. Şöyle göstereyim. Evet, apartmandan içeri giriyoruz. Burada yine geniş bir holümüz var. Şu alana herhalde bir pano yapılacak. %70-80 doluluğa ulaştı şu anda bu dairemiz. Asansörümüz karşıda, yine burada enerji odası vesaire bölümlerimiz var. Yine farklı bir açıdan gösteriyorum. Şimdi üçüncü kata çıkıyoruz asansörden. Arkadaşlar, apartmanın ortak alanları, asansörümüz. Asansörden indiğimizde soldaki dairemiz. Girişte geniş bir holümüz var. Şu alan vestiyer alanı arkadaşlar. Evde elektrik olmadığı için görüntüler inşallah net çıkar video. Burası evimizin alaturka tuvaleti. Şimdi sağ taraf salon. Şu kapıyı da açayım. Daha iyi tanıtmak için. Şimdi girdiğimizde solda alaturka tuvalet var. Şu alan evin vestiyer yeri. Sağ salon, karşısı mutfak ve yan L şeklinde koridorumuz var. Az sonra göreceksiniz. Oradan da yatak odalarına gidiyoruz. Salondan başlıyorum. 35 metrekare net kullanımlı salonumuz.
Burada yere kadar Fransız camımız var. Yine salondan balkona çıkabiliyoruz. Şu şekilde göstereceğim. Geniş bir balkonumuz var. Mutfaktan da balkona giriş çıkışı var. Burası evimizin mutfağı. Şurası buzdolabı yerimiz arkadaşlar. Mutfak dolaplarımız. Yine farklı bir açıdan gösteriyorum. Balkona çıkış kapımız. Burada yine kombi yerimiz ve kalorifer petek sularının dağılımının olduğu yer. Karşısı az önce göstermiştim. Salona geçiş. Geniş bir balkon burası. Yine balkondan şu araçların geçtiği yer Cağaloğlu Caddesi. Şu ilerisi de Olimpik Atakum Yüzme Havuzu'nun olduğu alanın yukarısında kalıyor. Buradan aynı zamanda Çobanlı tramvay durağına olan mesafemiz de yakın. Ama Çobanlı tramvaya mı daha yakın, Ömür Evleri tramvaya mı çok kestiremiyorum. Birbirlerine olan mesafesi azdır. Şimdi arkadaşlar çıkış kapısı az önce buradan girmiştik. Ve L şeklindeki koridora gidiyorum. Burası evin oturma odası veya yatak odası olarak kullanılabilir. 15 metrekare rahat var. 14-15 metrekare büyük. İskanlı bir daire arkadaşlar. Bir yaşına gelmedi daha, yeni bitti. %70 doluluk oranı var şu anda. Solda banyomuz. Şurada çamaşır makinesi yeri. Ayna dolaplarımız. Evet. Tavanları da göstereyim şöyle. Duşakabin, klozet. Farklı bir açıdan kapıları da göstermek istiyorum. Lake kapılar.
Solda evin burası yatak odası, ebeveyn banyolu. Yine kullanışlı geniş bir balkonumuz, yatak odamız var. Düzeltiyorum. Yine soldaki kapı ebeveyn banyosu. Yine yere kadar Fransız cam. Karşısı diğer siteye ait bir otopark. Hemen şurası da Aydınlık Caddesi olarak geçiyor. Ve burada evimizin ebeveyn banyosu, işte lavabo, klozet, duşakabin yerlerimiz yeterli büyüklükte. Ve diğer bir çocuk odasına, yatak odasına geçiyoruz. Burası diğer odaya göre biraz küçük ama yeterli büyüklükte. Yine burada geniş bir balkonumuz var. Çok kullanışlı ve geniş. Bakın şöyle göstereceğim size. Bizim blokun açık otopark arkadaşlar. Evet, balkondan, ikinci balkondan çıkıyoruz. Şu anda kapıdan çıktığımız yer yatak odası. Karşısı evin ebeveyn banyolu en büyük yatak odası. Koridorda ilerliyorum. Sağda evimizin banyosu. Solda diğer bir yatak odamız. Yine solda evin mutfağı ve balkona açılan kapımız. Dönüyorum ana koridora. Solda az önce tanıtmıştım evimizin salonu. Sağ vestiyer yerimiz. Vestiyer yapılmamış arkadaşlar. Yine sağda az önce girişte göstermiştim. Alaturka tuvalet ve çıkış kapımız. Evet, 3+1 150 metrekare burası arkadaşlar. Yeni mahallede. Yeni sahiplerine hayırlı uğurlu olsun. İskanlı bir evdir. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinize iyi günler diliyorum.